Merhaba arkadaşlar. on beş Ocak Pazar Sha Tin Hong Kong altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı üç, iki, altı. Plasenin birinci ayağı üç, iki, altı. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak on iki, sekiz, beş, iki, bir, yedi, on dört, dört. Birinci ayak on iki, sekiz, beş, iki, bir, yedi, on dört, dört. İkinci ayak iki numara tekimiz. İkinci ayakta iki tekimiz. Üçüncü ayak sekiz, dokuz, beş, yedi, altı, on bir, on iki. Üçüncü ayak sekiz, dokuz, beş, yedi, altı, on bir, on iki. Dördüncü ayak altı, dört, on, on dört, sekiz, dokuz. Dördüncü ayak altı, dört, on, on dört, sekiz, dokuz. Beşinci ayak altı numara tekimiz. Beşinci ayakta altı tekimiz. Son ayak on iki, üç, on üç, sekiz, on, beş, dokuz. Son ayak on iki, üç, on üç, sekiz, on, beş, dokuz. Şatin tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.